Merhaba çocuklar. Bu önümdeki nedir biliyor musunuz? Evet, bu bir roket. Peki bu roketle nereye gidilir? Uzaya. Peki siz de uzaya gitmek istiyor musunuz? Evet, ben de çok gitmek istiyorum. O zaman biz de kendimize bu roketlerden yapalım ve uzaya gitmek için hazırlanalım. Hadi başlayalım. Roketimizi yaparken kullanacağımız malzemeler bir makas, kalem, yapıştırıcı, rulo, bu boyutlarda daire çizmek için bir kapak, iki tane renkli kağıt veya el işi kağıdı da kullanabilirsiniz. Ben beyaz bir eva tercih ettim süslemek için. Siz isterseniz farklı bir renkte tercih edebilirsiniz. İlk olarak rulomu kaplamak için yeşil kağıdımı kullanacağım. Bu yüzden de ölçüsünü alıyorum. Bu şekilde tutuyorum, döndürüyorum ve burayı işaretliyorum. Bu şekilde tutarak da burayı işaretliyorum. Cetvel ile çizgimi çiziyorum. Dikdörtgenimi kestim. Şimdi bu dikdörtgenimi yapıştırıcı yardımıyla yapıştıracağım. Önce burasına biraz yapıştırıcı sürüyorum kağıdımın ve ruloma yapıştırıyorum. Daha sonra ara ara ruloma yapışkan sürerek kağıdı döndüreceğim.
Evet. Bu şekilde rulomuzu kapladık. Sıra geldi roketimizin başını yapmaya. Onu da kapağım yardımıyla bir daire çizeceğim. Dairemi kesiyorum. Şimdi bu daireyi ortadan ikiye katlıyorum. Bu çizgiden makasla kesiyorum. Roketimin başını huni yapabilmek için yarım daireye ihtiyacım var. Yarım dairemi kestikten sonra bu şekilde bu ucunu ortaya getiriyorum. Böyle olacak şekilde. Daha sonra bu ucunu da onun üzerine. Burasına yapışkan sürüp şurada sivri bir kısım oluştu. Oradan sonrasında çok az bir yapışkan sürüyorum. Demincek yaptığım gibi katlıyorum. Bunu da üzerine getiriyorum. Burada kalan fazlalığı da makasla kesiyorum.
İşte roketimizin başını yaptık. Şimdi roketimin burasına yapıştırıcımı sürüyorum ve yerleştiriyorum. İşte. Şimdi iki tane üçgen keseceğim. Bunu kesiyorum. İkinci üçgenimi bunun boyuna göre keseceğim. İkinci üçgenimi de kestim. Bu üçgenleri roketimin bu kısımlarına yapıştıracağım. Ama önce bu kenarlardan iki tane şu boylarda kesik atıyorum. Ve bunları biraz küçültmem gerekecek. Bu şekilde geçiriyorum. Bunu da bunun üstüne koyuyorum ki aynı boyda kesebileyim. Bunu da aynı şekilde bu kesikten böyle içeri doğru yerleştiriyorum. Bunu biraz daha fazla kesmem gerekecek. Evet. Bu şekilde.
Şimdi sıra geldi roketime üç tane daire kesmeye. Bunun için yapışkanımın kapağından yararlanacağım. Evet, üç tane dairemi kestim. Ben bunun için beyaz bir eva kullandım. Evalarımın arkası yapışkanlı. Bu yüzden arkasındaki kağıdı çıkarıp direkt yapıştırıyorum. Siz bunun için el işi kağıdı, karton veya benim gibi eva da kullanabilirsiniz. Ve farklı renklerde yapabilirsiniz. Roketimin ortasına yapıştırıyorum. Evet, işte roketim hazır.